Hepinize merhaba. Karaman'da en zor şey ne biliyor musunuz? Evden çıkıp hazırlanmak. İşte biz bu zorluğu aşmaya karar verip yola çıktık. Amaç belliydi. Torosların kalbinde, o buz gibi Göksu Nehri'nin hemen yanı başında kahvaltı yapmak. Masamız, sandalyemiz, tabaklarımız ve tabii ki bir kamp klasiği. O meşhur cız sesiyle tavada pişen, göz hakkı doğuran sucuklu yumurta. O nehrin sesiyle, o dağların kokusuyla pişince lezzeti 10 kat artıyor. İşte sanat eseri. Masayı gördüğünüzde o kadar yolu neden geldiğimizi anlıyorsunuz. Mideye kuvvet dedik, tıka basa doyduk ve sonra maceranın ikinci kısmına geçtik. Karnımızı doyurunca bu bölgenin en havalı tarihi eserlerinden birine, Salavat Köprüsü'ne gittik. Bu gördüğünüz kesme taştan yapılmış tek kemerli güzellik. Tahminlere göre 14. yüzyılda Karamanoğulları Beyliği zamanında inşa edilmiş. Yani bu köprü yüzlerce yıldır Göksu Nehri'nin üzerinde Akdeniz ile İç Anadolu arasındaki yollara tanıklık